Eymen'cim sen ne yapıyorsun anneciğim?
Veya
Ne çiziyorsun peki?
çiçek.
Çiçek çiziyorsun. Başka ne çiziyorsun anneciğim?
Bebek.
Kelebek. Başka?
Araba.
Arabada çiziyorsun. Aferin sana.
Anne apçı apçı.
Kepçe mi çiziyorsun? Çiz bakayım. Ya çok güzel çiziyorsun anneciğim sen. Harika resim yapıyorsun Eymen. Sen boya yapmayı çok mu seviyorsun?
Si si si.
Yaşasın. Eymen boya yapıyor. Acaba şimdi ne çizecek?
Ona
Yılan. Uuu, ben yılandan korkarım.
ona şaka.
Şaka mı? Başka ne çizeceksin?
Araba.
Arabada çizecek benim oğlum. Aferin sana anneciğim.
Hadi.
Tata çok güzel çizdi.